Yine spontan bir gün. Sağ olsun.
Evet evet, biz planlı programlı bir şey yapmıyoruz. Senaryosuz çalışıyoruz.
Evet, bugün şanslıyız.
Hesapsız, kitapsız.
Sakman'a giderken Ferman da bizimle teknede olunca kamerayı da Ferman'a verdik.
Evet. İşe giderken iş çekiyoruz. Fırsat bu fırsat. Bir de bence bundan sonra hep böyle yapabiliriz. Tam senin istediği gibi olur.
Ferman'ı alalım yanımıza, işinden gücünden edelim.
Yok sen yok yine sen çekersin, Ferman çeker. Ona sen karar verirsin de yine böyle işe gittiğimiz günlere bunu da almak bence mantıklı böyle.
Aslında bence de mantıklı ya.
Evet, öylece hafta içi de böyle bir şey olmamış olur.
O zaman bol bol e, vapur, vapur hikayeleri olan şarkılar da seçeceksin bu durumda.
<laughs> Yok. İlla tam yani her seferinde vapurda çekeceğiz diye bir şey yok bence.
Aslında gözün aydın diyelim ya, sonbahar yaklaşıyor. Artık güneş seni, güneş seni yakmayacak.
Mevsim daha kolay bir mevsim, rahat. Evet.
Değişik bir vampirsin, saygımız var.
Güneş, güneşte <laughs> vakit geçirdiğim halde güneş beni yakamadı.
Yakamadı. Ve Seda Marmaris'ten yeni dönüyor.
Aslında dönmedim. <laughs>
Aslında hiç gitmedi de değil, bir haftadır yok.
İş için. İş için geldim. Sonra yine döneceğim. Sonra iş için yine geleceğim. Böyle planladım yani.
İş için sahalara geri döndü.
Evet. Her zaman öyle. Çünkü kesmeyelim dedik. Hem e, Sakman sahne işimiz var. Akustik sedalara da ara vermeden çekmeye devam edelim dedik. Bakalım, bilmiyorum. <laughs>
Evet, hikayemizi merak ediyorum.
Yani hikaye derken I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass. Ben de şunlardan bahsetmek istiyorum. Bugün biraz şekilcilik, e, kadın bedeni üzerinden özellikle yürüyen bu e, mevzu. Yine gündemde ne yazık ki var böyle konular. Yine kadın bedeni üzerinden taciz haberleri, ifşalar vesaireler olmakta. Onlardan burada bahsetmeyeceğim. E, dava süreci devam eden bir sürü konu var. İyi oluyor mu? İyi oluyor tabii ki. Bir şey olduysa söylenmeli, duyulmalı. O kişiler de bu linç kültüründen asıl nasibini alması gereken kişiler olarak evet silinip gitmeli geldiğini.
Şu güzel havada bulduğun konuya bak ya.
Evet. <laughs> Bu güzel havaya göre şimdi konuyu değiştiriyorum.
Kavun, karpuz, watermelon, bir şeyler.
<laughs> Yani ülkenin gündemi böyle. Bu işin amaçlarından birisi olarak bu şarkı da yine listede vardı. Bahsedeceğimiz konular işte kadın bedeni üzerinden e, yürüyen bu mevzular, bu işler nerelerden buralara geldiye bakıyoruz biraz. Şimdilerde işte beden olumlama.
<laughs> Yoga, pilates, patates.
Evet. İşte o değil de tam tersi, hani böyle bir e, toplumun e, uygun gördüğü e, Kurallara göre belirlenmiş bazı güzellik standartları oluyor. O standartların dışında fiziksel özelliklere sahip kişileri bir şekilde işte aşağılandığı, kınandığı söylemler, eleştiriler, dönem itibariyle dijital platformlardaki işte bu linç mevzuları falan da dahil oluyor buna. Aman işte o kilo almış, kilo vermiş ama hep kadın bedeni üzerinden. Bu sadece bugün değil, geçmişte de böyleymiş. Ta gidiyoruz bin dokuz yüz yirmilere.
Daha önce ben çok seslendim ama benim de göbeğim var, eriyor, eriteceğim, zayıflayacağım falan.
Ya. <laughs>
Kimse oralı olmadı.
Olmuyor değil mi? Niyeyse olmuyor ama evet evet öyle.
İlla konu kadın olacak.
Ta işte bin dokuz yüz yirmilerde şöyleymiş. Flapper Girls. Bak hep böyle bir isim takma. Yani flap böyle kanat çırpmak gibi. Kanat çırpan kızlar diye böyle isim takıyorlar özgürlükçü kadınlara. Kadınların daha çok dışarıda olduğu zamanlar, yani evden çıkıp dışarıdaki işlere koşturmak durumunda kaldığı zamanlar. Neden? Erkekler savaşta.
Evet, vapurda neyi yarım bıraktık?
Ya bu beden olumlama diye bahsetmiştim.
Evet.
Artık böyle bir kavram, e, gelişti.
Ben yoga diye saçma bir espri yapmıştım.
Ona da geleceğiz tabii yani.
Sonra pilates deyip daha da saçmaladım.
<laughs> Hiçbiri saçma değil. Her zamanki gibi çok isabetli yerlere, evet.
Heyo.
Yeah, it's pretty clear I ain't no size two, but I can shake it, shake it like I'm supposed to do. I got that boom boom that all the boys are chasing, and all the right junk in all the right places. I see the magazines working that Photoshop. We know that ain't real, come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. My mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold at night.
Yine işte kadın bedeni durumuna bakıyoruz. Ee, ince yapıda. Kıyafetler böyle hatları pek göstermeyen, saçlar kısa, barlara gidiyor kadınlar, dans kulüplerine gidiyor, gece kulüplerine gidiyor. Dans ediyorlar. Aslında şahane bir durum olmuş. Erkekler savaştan dönüyor. Kadınlar yine hani o belirlenen bir rol var. Mükemmel eş, anne. Ee, Amerika için konuşuyorum şu anda mesela. Amerikan rüyası.
Çılgın Betiler, Doratiler.
Böyle ince beller, düzgün saçlar, uzun böyle. Reklam kampanyaları da bunun üzerinden bu şekilde yürüyor. Hep böyle bir işte ideal ka- kadın modeli var ve tek hep tek tek tipleştirmeye yönelik bir şeyler var. Moda akımları da bunun üzerinden yürüyor. Ee, Dediğim gibi işte reklam kampanyaları da buna göre düzenleniyor. altmışlar yetmişler daha özgürlükler var. Bu sefer fiziksel görüntünün önüne geçiyor yetenekler. Sahne sanatlarından bahsediyorum şimdi.
Evet.
Performanslar, iyi şarkılar, iyi şarkıcılar. Bu işte kılıktı, kıyafetti, ne giydi, kiloluydu, değildi vesaireydi falan, bunlara takılmadan önemli örneklerden birisi Janis Joplin mesela.
Ama Janis Joplin ben sevemedim ya. Öyle, kadın dedim öyle olur ya.
Evet evet biliyorum.
O nasıl bir...
Sevmediğini biliyorum. Ha, işte tam bu.
<laughs>
Burada tam böyle bir acı biber mi ne çok, evet öyle bir yerlere
Tabii. Üzerine tuz biber.
fena site, sitelere düşebilirsin. Haberin olsun. Linç kültüründen nasibini al- alabilirsin.
Allah'tan the geyik.
Bu ama tabii Seda da böyle birisiyle mi bu, bu işleri yapıyor gibi bir yere ben de düşebilirim.
Bu da dünya gerçeği. Bunu kabul edin. Tamam mı?
<laughs> İçten içe e, fiziğiyle ilgili kendisinin de dertleri olduğunu biliyoruz bir taraftan. Yine böyle bir kadın e, ve müzisyenden bahsedince kim var? Maria Callas, dünyaca ünlü bir opera şarkıcısı.
Öyle şarkı mı söylenir ya?
Vallahi
<laughs>
<laughs> şey bile var e, onun hikayesinde. Şimdi eski videoları falan izlediğin zaman bakıyorsun kadın hiçbir zaman öyle çok fazla kilolu falan değil. Ama solucan falan hani tedavisi, tedavi demeyeyim de zayıflamak için bu başvurulan yöntemlerden birisi. Çok fazla ayrıntısına bile bakmadım. Böyle yöntemlere bile başvurduğu söyleniyor ki sonradan zaten hep böyle çok e, çok zayıf yani. Yine işte bu şekille ilgili kaygılar, bu anlamda hem toplumun hem medyanın baskısı sebebiyle kadınlar devamlı kendilerini böyle bir e, şekil olarak o tek tip öngörülen, uygun görülen, makul olan, makbul olan pardon, makul olan değil, makbul olan neyse ona bir şekilde dönüştürmek, ona uydurmak çabasında oluyorlar. Tarih boyunca da bu hep böyle altmışlı yetmişli yıllar o civarlar hariç. O zamanlarda zaten enfes üretimler, çok iyi müzikler.
You know I won't be no stick figure, silicone Barbie doll, yeah. So if that's what you're into, then go ahead and move along. All about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass.
Geliyoruz seksenlere. Ee, Jane Fonda. Onun öncülüğünde bir böyle aerobik fırtınası. İyi bir şey. Sağlıklı beden, spor yapan sağlıklı bedenler. Bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Abartılmadığı sürece. Ee, oradan devam eder.
Yani abart, abartı da biliyorsun kişiye göre performansla alakalı yani. Yani biri saatlerce yapıyordur onu. Aa ne demek fazla?
Yapıyor, evet.
Çok severek yapıyorum.
Ya onun da <laughs> abartan da abartıyor.
Hı.
Hep bizi arkadan çekerek değil mi? <laughs> Arkadan. doksanlı yıllar top modellerin Popüler olduğu zamanlar.
O zaten fena bir evre.
Top modeller böyle en ünlüler, hani Hollywood yıldızlarından daha ünlü top modeller falan var. O arada da işte iyice böyle iyice incecik incecik hani böyle eroin body falan gibi şeyler var, benzetmeler var. Kate Moss çok meşhur.
Evet.
Ee, çok da önemli bir model gerçekten ama sağlıksız bir görüntü. Ama o zamanlar yine yine hep ama
O zaten bayağı sa- sağlık sorunları da yaşıyordu ya, değil mi?
<laughs> bilmiyorum.
Buraya Konya'ya gelmiş falan. Bir tane köylü anne şey demiş. Kızım ne ettin sen?
Kendine ne ettin?
Şu kıza biraz yemek yapıverin gari.
Hep kadın bedeni üzerinden tekrar tekrar söylüyorum bunu. iki binli yıllar benzer şekilde şey artık işte iki binli yılların başlarında bu işte beden olumlama diye bir toplumsal harekete dönüşüyor. Daha erken de başlamış olabilir ama ben iki bin üç civarı falan şey hatırlıyorum. E, sabun markası bir e, kampanya yapmışlardı. Her türlü fiziksel yapıya sahip kadınlar, her yaştan kadınlar, farklı ırklardan kadınlar, farklı yaşlardan, farklı ırklardan ve farklı fiziksel yapıya sahip kadınlar iç çamaşırıyla, iç çamaşırı derken fanila ve kilot şeklinde e, poz verdikleri bir kampanyaydı. Tam olarak buna dikkat çekmek içindi. Yani bu tek tipleştirme meselesine bu kadar da kendinizi kaptırmayın. Herkesin hani kendi bedeni sağlıklı olduğu sürece uy- uymak zorunda değilsin böyle bir dayatmaya.
Sonra o mesajı nasıl aldılar? Bir sürü marka, model, sabun yok, duş jelleri. <laughs> Neden oluyor? Herkes üç kişiden biri kanser. Çünkü kadınların hepsi deli gibi kimyasal temizlik malzemeleri kullanıyorlar.
Ha, evet, nereye geldi?
Konu nereye geldi bak.
<laughs> Evet ama buradan ben bunu şekilciliğe nasıl bağlarım diye düşünüyorum.
Çünkü artık ortada şekil kalmadı. Hele şimdi e, ön yargılı olmayayım, yargılı da davranmayayım. Artık tipoloji de kalmadı. İşler başka bir yere evrildi yani. Bugünün insanın imajına baktığında kadın erkek diye ayırmıyorum.
Şimdi işte bugün evet, estetik operasyonlar, buraya geliyoruz.
I'm bringing booty back. Go ahead and tell them skinny ladies that. You know, you think you're fat, but I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. My mama, she told me don't worry about your size. Yeah. She said boys like a little more booty to hold at night. You know I won't be no stick figure, silicone Barbie doll. Hey, if that's what you're into, then go ahead and move along.
Sadece işte hani genç oyuncular televizyonlarda izlediğimiz, gördüğümüz hepsi birbirine benziyor. Hemen hemen hepsi birbirinin aynısı. Ama sadece televizyonlarda değil, e, gündelik hayatta da karşılaştığımız genç kadınlar aynı şekilde tam olarak birbirlerine benziyorlar. Çünkü aynı <laughs> operasyonları geçiriyorlar. Burnum şununki gibi olsun, elmacık kemiklerim bununki gibi olsun, çenem şöyle, gözüm böyle gibi konular.
Bir kadın arkadaşımız tarafından öz eleştiri görüyorum.
Şimdi
<laughs>
tabii her zaman şunu söylemiyorum. İsteyen istediğini yapsın. İsteyen istediğini giysin. İsteyen istemediğini giymesin. Yüzüne gözüne kim ne yaptırmak istiyorsa yaptırsın.
Ah.
Reklam kampanyaları da bunların üstünden yürüyor ya.
Kayıtta şu an. Ha?
Yanlış vaatler aslında. Yani popüler, çok güzel, belirli bir yaşın üstünde çok bakımlı, çok sağlıklı fiziğe sahip kadınlar var. Ama şimdi bu kadınların özellikle yüz bölgelerinde başka türlü müdahaleler olduğu da çok bariz ve belli.
Kalabalık yerden geçiyoruz. Biraz sessiz anlat.
<laughs> Duyup beni taşa tutmaya falan değil mi?
Meseleyi yanlış anlayıp üzerimize çullanmasınlar.
Hiç öyle bir şey demiyorum. Kimse de yanlış anlamasın. İsteyen istediğini yapsın. Sadece bir şeyler tüketmekle ve zengin olanı daha zengin etmekle mükellef olan halkımız var ya.
Evet.
Onları kandırmak için kullanılmış olmuyor mu o kampanyalar?
Evet.
Çünkü o, o türlü ürünlerin, güzellik bakım ürünlerinin reklam kampanyalarında evet bu ünlüler oynuyorlar. Şimdi sanıyor ki o ürünü kullanırsam onun gibi olacağım.
Yalan mı? Ona benziyor bir şekilde. İte kalka onu benziyor.
Hayır. Ameliyat olması lazım.
Ama işte hani before after hikayeleri filan.
Ha, işte o.
Öncesi sonrası yalan olmuş.
Hepsi yalan. Aynen öyle. Ameliyat öncesi, ameliyat sonrası. Bu işin uzmanları var. Onlar çok güzel ölçüp biçip bakıyorlar. En doğal şekilde yapanlar, bu işi çok ahlaklı şekilde yapanlar da var. Yine de yine tekrar ediyorum yani isteyen istediğini tabii ki yapsın. Ama bunun böyle bir hani ticari anlamda kötüye kullanıldığı durumlara dair bir mevzunun altını çizmek istiyorum. Yani burada, burada sakıncası.
Altını çizmedin, ezip geçtin ya.
<laughs> Ya benim öyle tan- tanıdık kişiler şimdi hani ben şimdi kadını biliyorum bir şekilde. Sonra tekrar karşılaştığımda ya diyorum bir başkasıyla karıştırmışım. Sonra diyorum ki ah bu tamam oymuş.
Bu bizim Tuğçe.
Ama <laughs> artık bambaşka biri yani.
O şöyle oluyor, haftanın yedi gününe yedi değişik Tuğçe anlamına geliyor. Bir de her güne yeni kattığı imaj var.
Bir jeton düşüyor. Aa diyorum başka biri yani.
Aa Tuğçe, aa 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 Tuğçe, aa aa inanamıyorum Tuğçe.
<laughs> Şimdi <laughs> Ama prim yapan şey bu olduğu için böyle birinin söylediği şeyler dinleniyor. Popülarite kazanıyor yani. E ben inan ben inanmam mesela böyle birisiyle karşılıklı gelip <laughs> pek sohbette edemeyebilirim yani.
Evet. Evet.
Genelde böyle toplumsal konulardan bahsediyoruz. Oralarda ben hiç kişisel herhangi bir konuya asla girmiyorum ama bu konuda gireceğim. Ben de işte bilen biliyor. Seneler içinde bir verdiğim bir aldığım kilolar konusu var. Kilo meselesi bu işin tam kalbinde duruyor çünkü.
Evet.
Ee, şu sıralarda da tam işte bizim bu çekimleri yapmaya başladığımız zamanlar itibarıyla artık böyle kilo almanın en böyle bir, yani bütün sınırları aştığım bir noktasındaydım. Yerimde bir başkası olsa yapmayabilir yani bu işi bu şekilde. Bu kilolara daha önce bir kere daha çıkmıştım. Sonra verdim. Ama geçmişten beri hep şöyle bir şeyle karşılaştım. Çok zayıfsın. Bunu da duydum hayatta mesela, ya da iki kilo verirsin. Ah, yüzü çökmüş. Bak laflara bak. Ondan sonra ön yargılar var. Sen kiloyu bilmem ne bilmem ne yüzünden.
Senin önüne bir yargı paketi geliyor değil mi?
Aynen öyle tabii.
Çok patates yemişsin. Haftada bire düşür.
Zaten hani ki kimse kimseye zaten kilosuyla ilgili herhangi bir yorumda bulunmamalı fikri sorulmadığı sürece.
Nişastası bol.
Bırak onu, bir de böyle kafasında kurmuş, tasarlamış ya sen beni beş senedir hiç görmedin. Ne yaşadığımı nereden biliyorsun?
Sen şimdi bu konuya özellikle girdin. Mesaj vermek istediğin birileri mi var?
Yo, hayır. Sadece <laughs> hepsini, ama bu örneklerin hepsini de söyleyeceğim.
Olaydı iyiydi ya. Biraz kışkırtırdık ortalığı.
Çünkü bu böyle bir konu. Bu işte şekil, şekilcilik, bununla ilgili algıların tam kalbinde duruyor kilo meselesi diye. Şimdi işte tabii sağlık için kilo vermek gerekir. Ben kendimle çok dalga geçiyorum tabii bir taraftan. Şey diyorum, ağırlık çalışın falan diyorlar ya. <laughs> Zaten yürürken ben ağırlık çalışıyorum. <laughs> Kendimi taşımaya çalışıyorum. <laughs> Başka birine dönüştüm.
Tebrik ederim. Kendinle barışık olman da iyi bu konuda.
O kadar fena bir konu ki gerçekten. Herkesin çok yarası da var. Bu akran zorbalığı denen konu. Oraya bağlayacağım elbette. Genç yaştaki kız çocuklar, herkes aynı yapıda olamaz. Genetik faktörler olabilir. Başka sebeplerle yeme bozukluğu olabilir. Olabilir de olabilir. Bütün kız çocukları incecik değil. Kilolu olanlarla ama bu anlamda ağır şekilde dalga geçilen, e çocukların da bu yüzden üzüldükleri zamanlar yaşıyoruz. Bunlar iz bırakıyor. Benim bir arkadaşım da öyle bir iz bırakmış ki mesela. Çok seneler sonra üniversite zamanları hep birlikte vakit geçirdiğim bir arkadaşım. Ankara'ya gittik konser için. Vedat Sakman konseriydi. Beni hayatımızda ilk defa öyle bir sahnede görüyor. Sahneden indim.
İlk söylediği şey kilo ile ilgili. Benim aldığım kilolarla ilgili.
Sesin çok kilolu, harika.
<laughs> Bu mu ya dedim, bu mu yani söyleyeceğin şey bu mu? <laughs> Buradan şey alacağım.
Kadife ses olayları bitmiş ha direkt.
Evet.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Bir dokun binah işit. Sevgili Seda ne olaylar ne konulara girdi çıktı.
I'm all about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass. I'm all about the bass, about the bass.
Oldu işte. Sevgili Seda, programın sonuna geldik.
Hah. <laughs> Zor konular ama hep sonuç olarak işte kadın bedeni üzerinden kısmı burada da tekrar tekrar altını çizerek söylemek istediğim şey yapılan işlerin önüne geçiyor ne yazık ki. Tıpkı işte bugün çaldığımız şarkıyı seçmemin sebeplerinden birisi iki bin on dört senesinde yapıyor şarkıyı Meghan Trainor. Kariyerini takip ettiğim bir müzisyen değil ama şarkı tam olarak işte bu beden olumlamayla alakalı bir şarkı. Ki kendisi de şarkıyı yaptığı zamanlarda klipte de aynı şekilde oynadığı görüntüler var. İşte etine dolgun mu deriz, kilolu mu deriz, öyle bir döneminde hayatının. Şimdi ise, şimdi bu şarkıyı yapmış, şarkının sözleri işte tam olarak sen öyle hani herkes gibi incecik vesaire ya da toplumun dayattığı gibi olmak zorunda değilsin. Birazcık böyle etine dolgun olmak da şöyle hoş bir şeydir vesaire gibi bir şeyler anlatıyor şarkı. Zamanında bazı kesimler tarafından olumlu karşılanmakla beraber olumsuz da karşılanıyor. Çünkü yine kadın bedeni üzerinden bir şeylerin anlatıldığı, birazcık da böyle işte hani erkekler de böyle sever gibi cümleler de içerdiği için hani annem bana dedi ki erkekler böyle sever. E, bir önceki neslin işte kaygılarıyla da alakalı olabilir. Yine böyle nesiller arası da e, bir şeylerle ironik olarak e, değinen öyle bir şarkı. E, bir taraftan bir müzisyen şarkısı olarak da görüyor, görüyorum. Çünkü All About That Bass e, derken şarkının başında, girişinde ve işte ortasında da olan nakarat kısmında All About That Bass, No Treble diyor. İki müzik terimini e, bu konularla eşleştirerek kullanıyor. İşte hani bas dolgun sesler, hani kalın ama işte dolgun sesler ve işte no treble, treble de işte tiz sesleri e, tarif etmek için kullanılan iki müzik e, terimini burada çok şahane şekilde kullanıyor şarkıda, bence böyle. Şimdilerde ise e, Meghan Trainor o zamanlardaki halinden çok farklı görünüyor. Sağlıklı ve atletik bir fiziğe sahip. Uzun sürdü diyor. Hem işte bir diyetisyenle çalıştım, hem Bir işte e, kişisel bir antrenörle çalışıp spor yaptım. Bir taraftan da o meşhur e, zayıflama ilaçları var. Onlardan birini de kullandım diyor. Zor bir süreçti diyor. Tamamını da sosyal medyada sanırım paylaşıyor e, takipçileriyle bütün sürecini. Ama çok isterdim yaptığım müzikle ilgilenmelerini. Ne yazık ki bu konuyla daha çok ilgilendiler diyor. İşte tam olarak yani konu sadece bundan ibaret bir hale geliyor. Biz de o zaman işte ne dinleyecek doğru düzgün müzik bulabiliyoruz. Eski şarkılardan derleyip toplayıp söylüyoruz. Kendi şarkılarımızı yapıp onları yayınlamaya çalışıyoruz bu e, zor koşullar altındaki ülkede. Tam olarak tabii e, yine ironik Meghan Trainor'ın düştüğü durumda bir nevi aynı. Hani hem eleştirel bir şekilde yaklaşıp bununla ilgili protest bir şarkı yazıp kendisinin de şu günlerdeki görüntüsü için gösterdiği, harcadığı çaba, memelerimden de hiçbir zaman tam olarak memnun değildim diyor mesela. O operasyonunu da anlatıyor. <laughs> Şimdi memnunum, mutluyum <laughs> vesaire gibi. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum.
İki türlü insan var. Kendiyle barışık, kendiyle yarışık.
<laughs> Kendiyle yarışan da bence, yani sadece kendinle yarışıyorsan o da yine bana olumlu bir şey gibi geliyor. Hani başkalarıyla rekabet ya da başkaları ne der, başkalarının gözünden nasıl değil de işte derdim kendimle, kendimle yarışıyorum gibi. O bana yine olumlu geliyor, bilmiyorum sen.
Öyle olunca aynanın başından ayrılamazsın.
<laughs>
Bugün çok güzelsin. Hayır değilim. Evet öylesin. Yanakların kilo almış. Hayır almamış.
Merhaba canım, nasılsın canım? İyiyim canım. Sen nasılsın canım? Ben de iyiyim canım. Hoşça kalın canım.
Benim benim vücudum, benim vücudum benim nedenim.
<laughs> Yani. Ben evet kendime ait nedenlerle değil mi kiloları. İsteyen alır, isteyen verir. Yani bununla ilgili kimse kimseye yorum falan da yapmasın. Şu linç kültürü ve, ve işte tam olarak bana göre bu işin odağındaki özellikle genç kızlara sesleniyorum. Olduğunuz halinizde çok güzelsiniz. Çok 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 güzelsiniz. Yani her gün şöyle bir bakıp kendinize ne diyeyim işte kıymetini bilin gerçekten. Öpücükler.
Evet.